Ve herkese güneşli bir günden merhaba. İnternette gördüm. Burada yeni bir yer açılmış ve sahibi bir Türk. Ben de çok heyecanlandım ve hemen buraya geldim. Pomorska 8'de grill ve kumpir, yani mangal et ve kumpir yapılıyormuş ve kumpire ben gerçekten bayıldım. Şimdi hep beraber içeri girip bir bakalım. Merhaba. Nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Dükkanınız hayırlı olsun. Video çekmemde bir sakınca var mı? Teşekkür ederim. Ben kumpir yemek istiyorum mümkünse. Ben şimdi bu güzel yemeklerden hemen kendi istediklerimi söylüyorum. Yemeğe başlıyorum ve sohbetimize devam edelim.
Dükkan gayet temizdi. Çalışanların hepsinde bone ve eldiven vardı. Ben dükkan sahibinin bana önerdiği kumpiri yedim. Gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Önce tereyağı ile patatesi güzel bir şekilde karıştırdı. Daha sonra Rus salatası, kısır, patlıcanlı yoğurt salatası, yoğurtlu havuç rendesi, bezelye ve benim favori garnitürüm olan mısır. Mısır da koyduktan sonra kumpir tamamlandı. Afiyet olsun.
Şu an kumpirimi aldım. Gayet heyecanlıyım aslında. Dediğim gibi uzun zaman olmuştu kumpir yemeyeli. Gerçekten çok güzel hazırlıyorlar. Eleman daha 4 günlük ve Polak olduğu için tabii biraz acemiymiş ve kamerayı görünce birazcık heyecanlandı. Söyledikleri şuydu, Türkiye'deki gibi büyük patatesler kullanılmadığı için 2-3 tane patatesi birleştirerek yapıyorlarmış. Yanına hemen çay söyledim. Çayım birazdan gelecek. Ve ben yemeğe başlıyorum.
2 hours later.
Yemeğimi yedim, karnımı doyurdum. Dükkandan çıktım. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Orayı gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle böyle buraya gelip çok uzun süre kaldıktan sonra insan böyle ister istemez bir Türk yerlerini, Türk sohbetini özlüyor. Çalışanları çok güler yüzlüydü. Sahipleri çok güler yüzlüydü. Ben beğendim. Yeni açılan bir yer. Görmemiş olabilirsiniz. Adresini tekrar söylüyorum. Pomorska 8.
Şimdilik yavaş yavaş evime doğru gidiyorum.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basın ve diğer videoları izlemek için buraya tıklayabilirsiniz.